Evet. Vlog'a hoş geldin. Rolünü tanıt. Sen kimsin? Adın ne? Rolün ne?
Ben Nilay Edeş, ben Peri'yim. Örümceğim, Goti'yim.
Rolün ne? Adın ne?
Benim adım Aynasya. Ben maalesef Mustafa'nın karısıyım.
<laughs>
Kundura.
İsim tanıt.
Eylül Demir.
Karakter.
Filostrata'yı oynuyorum.
Süper. Adın ne? Karakterini de tanıt.
Eşek. Eşek.
Adım
Eşek başı takıyor, eşek.
Kral da derler.
Eşek.
Adın ne? Rolün ne?
Adım Yusuf Çağrı, soyadım Kaya. Aslan rolündeyim.
Bir de Instagram ver.
Sen kendini tanıt ve rolünü söyle.
Ben Tusem, ben cincinim. Ben ortalığın altını üstüne getiriyorum. Bunu da eşek yapıyorum.
Kendisi sadece gir gir.
Bir şey diyeceğim, ben Tanıt.
Ben periyim. İki periyim hatta. Hardal rolü için çok uğraştım. Yani malzemelerini bulabilmek için. Hayırlısı bakacağız iki rol.
Güzel. Şimdi yola çıktık. Gidiyoruz sahneye doğru. Provalarımızı alacağız.
Bir müzik açsak çok iyi olurdu şu an.
Evet ya.
Bahsedeyim. Benim adım Eleni. Ben Dimitri'ye çok aşığım. Ama benim aptal aşık olduğum adam kalkmış Hermia'ya aşık. Sonra ona büyü yapılıyor. Ben yapıyorum tabii ki de.
Yaptım. Ben ona büyü yaptım.
Evet, ben o kadar...
Ege.
Ege nesin sen? Yani nasıl?
Hermia'nın annesi. Hermia'nın Dimitri ile olmasını istiyor. İskender'e karşı kayınvalide.
Ben Zümra'yım. Bir de suflörüm, bu size yeter bence.
Bence de.
Böyle burada sahne var. Sahneye bu taraftan bakalım. Sahneye buradan bakalım. Wow. Kocaman, kocaman bir sahne. Wow. Böyle aynalarımız var, böyle ışıklar falan. Mis gibi. Aa Beren. Çok güzelsin bak. Bir dakika. Sen de çok güzelsin. Merhaba.
Merhaba.
Ben Mustafa Çakan Yavuz. Dimitri'yim.
Nasıl bir karakter Dimitri?
Ben Gavat'ın teki. Öyle bir karakter. Ben ilk başta Eleni'ye aşık olsaydım hiçbir şey olmayacaktı.
Evet. Duvar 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 duvar.
Efendim.
Favori repliğin ne?
Ne repliğim?
Repliğin.
Repliğim.
Hocam Berke'yi nasıl unuttun?
Ne repliğim lan?
Tiyatrodaki repliğin favori.
Oha çok iyi.
Bu arada Ahmet'e bağı düştü duvarı taktı.
Bugün kaç hata yaparsın?
Bugün sıfır. Hiç asla.
Hiç.
Yani hata yaparsam bu...
Harika çak.
Bugün kaç hata yaparım? Hatasız kul olmaz. En az bir tane var bence ya.
Tamam, sen kaç hata, sen kaç hata yaparsın?
Tamam,
Bizde hata yer yok yani.
Harika. Taklidini yapacağım. Bizi çeker misin?
Hangisini?
Eleni.
Bunlar ne yapıyorlar ya?
Bir de buna bak.
Aha, çek oraya.
Neydi lan? Defol git diyorum sana. Başıma musallat olma ne olur.
Hermia'nın ricası yapmacıklığına yapmacık.
Ama benim yumruğum sahici yumruk.
Bak orası olabilir. Orası en iyi repliği.
Oraya
Kafası vereyim mi? Ver bakayım.
Diril. Oy.
Ay.
Favori repliğini söyle.
Ninne.
Favori repliğin ne?
Bülbülün ninni.
Periler hep aynı şeyi söylüyor. Benim favori repliğim ne?
Geçirdin mi eşek başına?
<laughs> Evet, o hikaye kısmı. Favori repliğin.
Şöyle kalbim.
Favori replik.
Favori repliğim. Bu buradayım sayısı senin direkt.
Favori replik.
Aşkım gel avlanmaya gidelim.
Favori repliğim.
Kim bu uyandıran melekleri?
Hem ben senin öyle bildiğin kadınlardan değil, olağanüstü bir ruh. Kaç tane hata yapacaksın?
0. 5.
5 favori replik.
O bakımdan bana daha çok gülmüş kısmet.
Kaç hata yapacaksın bugün?
Evet, hepimiz gidiyoruz hoca.
Giriş çıkışlarda olabilir 5 tane. Ben 5.
Ben de bir tane hata yaptım. Bu bizim büyümüz.
Herkesi bununla büyüleyip ortalığı bununla
Abi bu kadar mı kaldı?
Bu kadar.
Teşekkür ederim. Ben kimim? Ben testereyim. Marangozum.
Favori repliğin ne?
Favori repliğim uğursuz değil be adam. Ninus Ninus.
Aa, Terzi ya.
Terzi. Terzi yani.
Ben Hermia. En sevdiğin repliğin ne Hermia?
En sevdiğim repliğim. Eleni ile kavga ettim sahne galiba. Seni madrabaz, oyunbaz, düzenbaz, seni sevda hırsızı diyorum.
Peki bugün kaç hata yapacaksın?
0.
<laughs> Çılgın. Aa! Aa! Bunu hocam bir tane favorisi.
Favori karakterim.
En çok eğlendiğiniz.
En çok eğlendiğim Periler Sultanı ile sen yani. <laughs> Yok.
Biz tiyatronun en iyisiyiz.
Müdürün oğlu.
İyi mi oynuyor?
Çok kötü. Böyle çünkü düşman başına ya.
Ya ama biz bir kere neyim ben, Deccal miyim?
Allah arasını
Ya.
Evet, babası bu çok sorumsuz.
Yani favori Repliklerini bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Şimdi makyajımı yapıyorum. Hazırlanıyorum. Burada bakın herkes hazırlanıyor. Merhaba diyelim. Nasıl olmuşum? Mükemmel.
Şarj aleti olan var mı?
Sonra kim giriyor? İskender giriyor.
Ben kaçıyorum. Ben de çıkıyorum.
Güzel bir eşek oldu değil mi?
Çok güzel oldu.
Milyar dolarlık eşek.
<laughs> Milyar dolarlık otizmli eşek. Duruyor
Ya bir şey duruyor.
Evet, makyajım bittim. Bir simli de burada var. Belki kafama da koydum. Şimdi kıyafetimi giydim. Şöyle göstereyim. Böyle falan.
10 saat sahnede bu müzikle ne yapacağımı düşünüyorum. Ben de biraz geç